Evet arkadaşlar, İsmail abimizin yapmış olduğu bıçak bileyleme tezgahı son aşamasına geldik. Şimdi bıçaklarımızı bileylemeye başladık. Hayırlı olsun.
Değil. Bu, bu kimindi? Bilek bilmiyorum. Yahya iyi anlıyor bundan ya. Ha? O, za- olur mu?
Ver ayar İsmail abi, ver.
O zaman böyle kalkılıyor. Ya bu
Çevir lan bu tarafa, bu tarafa çevir, bu tarafa. Bunu böyle yapacak.
ya niye şurada mı ya? Sabahtan beri uğraşıyorum ben. Ben ne anlarım, benden yapması.